Kahramanmaraş Onikişubat Suzan ve Abdülhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi tarafından çeşitli etkinlikler, kurslar ve eğitimler düzenlenmeye devam ediliyor. Halk Eğitim Merkezi'nde 2022 yılında onlarca kurs, yüzlerce kursiyer yetiştirilerek iş hayatına kazandırıldı.
Buradaki sertifikalarımız, meslek ve teknik kurslarımız özellikle sertifikaları işe yerleştirmede, istihdama katkı anlamında kursiyerlerimiz tarafından kabul görmekte. Özellikle kamu kurumlarında KPSS ile işe alımlarda bilgisayar işletmenliğimiz, kalorifer ateşçiliği kursumuz, klavye teknikleri kursumuz belgeleri işe yaramaktadır.
Çeşitli kurs ve eğitimleriyle iş hayatından geçerli olan birçok belgenin de verildiği Halk Eğitim Merkezi'nde kursiyerler az da olsa aile bütçelerine de katkı sağlıyor.
2022 yılında pandeminin bitmesiyle Halk Eğitim Merkezimiz ciddi anlamda kursiyer sayısına ulaştı. Bu anlamda 2022 yılında 60 bin kursiyerimize ilçemizde sertifikalandırdık. Toplamda 1600 civarında kursumuz oldu.
Projeler, kurslar ve eğitimler hakkında bilgiler veren Suzan ve Abdülhakim Bilgili Halk Eğitim Merkezi Müdürü Mehmet Bülbül, dolu dolu bir yıl geçirdiklerini ifade etti.
2022 yılında özellikle bağımlılıkla mücadele eğitimlerimiz devam etti okullarımızda. Yine okullarımızdaki sportif kurslarımızı açtık. Merkezimizde giyim kurslarımız, mefruşat kurslarımız, bilgisayar kurslarımız, Arapça, İngilizce ve müzik kurslarımız devam etti. Bunun yanında yine mahallelerimizde bayanlarımıza yönelik giyim kurslarımız, mefruşat kurslarımız, kuaför kurslarımız faaliyetlerde bulundu. 2023 yılında da yine 2022 yılı hedeflerimizin üzerine çıkmak istiyoruz. Bu anlamda aile okulu kurslarımız, Milli Eğitim Bakanlığımız, Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğümüzün başlatmış olduğu Türkiye genelindeki aile okulu kurslarımızı arttırmak istiyoruz. Bu kapsamda Türkiye genelinde 2,5 milyon veliye ulaşmak isteniyor. Biz de ilçemizde bunu 25 bin civarında bir velimize ulaşarak sağlamış olacağız. Kurslarımız mesleki ve teknik genel kurslar olmak üzere ikiye ayrılıyor. Mesleki ve teknik kurslarımızda kursiyerlerimiz 750 saatlik kurs sertifikalarını aldıkları zaman ustalık belgelerini alabiliyorlar ve kendi iş yerlerini açabiliyorlar. Aynı zamanda ustalık belgesiyle bundan sonra da kurumumuzda usta öğretici olarak görev yapabilmektedirler.